Herkese merhaba. Bugün 30 Haziran. Herkesin beklediği mutlak butlan davasının duruşması Ankara'da görüldü. Merakla beklenen bir davaydı açıkçası. Yoğun da ilgi vardı. Salon küçük bir salondu. Herkes giremedi. Salonun önünde büyük bir kalabalık oluştu. Ve dava böyle bir atmosferde başlamış oldu. Çeşitli iddialar vardı 38. Kurultay'a, CHP'nin 38. Kurultayına yönelik ve Lütfü Savaş'ın, eski Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın şikayeti üzerine açılan bir davaydı. Tanıkların belli başlı iddiaları vardı kurultaya ilişkin ve bir şekilde bu dava açılmış oldu. Davada Lütfü Savaş'ın avukatı, yani davacı olan taraf, Kemal Kılıçdaroğlu'nun göreve geri getirilmesini talep etti. Ve Özgür Özel'e gayrimeşru başkan ifadesini kullandı bu avukat. Bunun karşısında da CHP'nin avukatı, yani davalı taraf olarak geçiyor. Parti meclisi üyelerinin davaya dahil olmasını talep etti. Ve mahkeme heyeti bu talebi yerine getirdi. Tamam, PM üyeleri bu davaya dahil olsun dedi. Buna Lütfü Savaş'ın avukatı tabii itiraz etti. Çünkü şu anda genel merkez tarafında PM üyeleri ve kurultayda herhangi bir şaibe olmadığını kesinlikle belirten isimler. Bu davanın hukuki boyutu aslında çok önemli. Çünkü şu anda böyle bir davanın görülemiyor olması gerekiyor. Çünkü seçimle ilgili yargılama süreçleri tamamen YSK yargıçlarına, YSK yargısı, seçim yargısına bırakılmış durumda. Kurultayın yapıldığı süreçte 2 günlük itiraz hakkı var. Bu 2 gün içerisinde itiraz edilmeliydi. Ve ancak o şekilde yargılamaya gidilebilirdi. Bu itiraz gerçekleşmedi. Bundan aylar sonra yapılan bir şikayet üzerine açılmış bir dava. Ayrıca bu davadan bugün görevsizlik kararı çıkması bekleniyordu. Yani davanın düşmesi bekleniyordu. Görevsizlik kararı denilen şey şu: bizim kurultayı yargılamaya yetkimiz yoktur. Bu iş YSK yargıçlarına kalmıştır. Bizim bakabileceğimiz bir dava değil. Dolayısıyla görevsizlik veriyoruz deyip davayı sonlandırması bekleniyordu. Hukukçuların, anayasa hukukçularının da bu yönde açık görüşleri vardı. Ancak görevsizlik için 8 Eylül'ü işaret etti. Davayı mahkeme 8 Eylül'e ertelemiş oldu. Ceza davasını bekleyeceğiz dedi. Görevsizliğimiz kesinleşsin dedi. 8 Eylül'e erteledi mahkemeye davayı. Bunun üzerine tabii yorumlar geldi duruşmadan sonra hem hukukçulardan hem CHP kanadından. Gökhan Günaydın'la konuştuk. Gökhan Günaydın uzun zamandır CHP Genel Başkanı Özgür Özel gibi bu davanın CHP'yi tartışmaya yönelik olduğunu zaten belirten isimlerden birisiydi. Böyle bir davanın görülmesi hukuken mümkün değil. Görevsizlik kararı verilmesi gerekiyordu. Ancak işte amaç CHP'yi tartıştırmak, CHP adliye koridorlarında tartıştırmak. Bunun için böyle bir dava görülüyor ve davanın ertelenmesi de bizim haklılığımızı ortaya çıkartıyor şeklinde bir değerlendirmede bulundu. Aynı zamanda anayasa hukukçusu Şule Soyboyunsuz da benzer bir açıklamada bulundu. Profesör Şule Soyboyunsuz Hoca bu mahkemenin 8 Eylül'e ertelenmiş olmasının uzun bir zaman dilimine yayılmasının CHP'nin tartıştırılmak istendiğinin bir kanıtı olduğunu söyledi. Görevsizlik kararının, kesinlikle görevsizlik kararının çıkması gereken duruşmanın 8 Eylül'e ertelenmesinin CHP'nin belirttiği üzere burada bir gündemin sürekli CHP'nin iç çatışmalarında olmasının beklentisi üzerine yapıldığını söyledi. Ancak şöyle bir yorumda da bulundu. Bu dava CHP'yi tartıştırmıyor, CHP'nin birleşmesini sağlıyor. Bu davayla birlikte CHP'de birleşme sağlanmıştır dedi. Gerçekten de Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimler olduğunu düşündüğümüzde bu dava sürecinde bu isimlerin tamamının genel merkezle yakınlaştığını, genel merkeze, Özgür Özel'e destek açıklamaları yaptığını görüyoruz. Bugün Mansur Yavaş da duruşmadan sonra yaptığı açıklamada bunu net bir şekilde dile getirdi. Dedi ki bu davadan görevsizlik kararı çıkması gerekiyordu. Bu karar alınmadı dedi. Hüseyin Ersöz, avukat Hüseyin Ersöz önemli bir noktayı işaret etti. Davaların kısa sürede sonuçlandırılma hakkına işaret etti. Bu davanın 8 Eylül'e ertelenmiş olması mahkemenin taraflı olup olmadığının tartışılabilir hukuken Taraflı olup olmadığının tartışılabilir hale geldiğini, 8 Eylül'e ertelenmesiyle kısa sürede yargılanma hakkının keza tartışılabileceğini açık bir şekilde belirtti. Şu an 8 Eylül beklenecek. Oradan çıkacak kararın görevsizlik olması bekleniyor. Yani davanın düşmesi bekleniyor 8 Eylül'de. CHP yarın büyük bir miting yapacak. Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğunun 100. Günü olması dolayısıyla büyük bir miting yapacak. Bu davanın hemen ertesine denk geliyor olması da dikkat çekici. Ve Yüz Karası isimli bir etkinlikte, bir konuşma da düzenleyecekler. Bu davanın tamamının bir sürecin parçası olduğunu sürekli dile getiriyorlar. Ve aslen gerçek gündem olan, halkın gerçek gündemi olan ekonomi, hukuku, demokratik taleplerin konuşulacağını da bir kez daha vurguluyorlar. Biz yarın Saraçhane'yi takip edeceğiz. Saraçhane'de Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğunun 100. yıl dönümünde nasıl bir kalabalık olacak, orada nasıl mesajlar verilecek, bunları izleyeceğiz ve size aktaracağız. Bizden şimdilik bu kadar diyelim. Sevgiler.